Birisini yürekten sevmek güç verir, birisi tarafından yürekten sevilmek cesaret verir. Sadelik, sabır, merhamet, bu üç şey senin en büyük hazinendir. Eylemler ve düşüncelerdeki basitlik seni varoluşun kaynağına götürür, kendine karşı merhametli olman dünyadaki tüm varlıklarla uzlaşmanı sağlar. Binlerce kilometrelik bir yolculuk küçük bir adımla başlar. Başkalarını bilmek zekadır, kendini bilmek gerçek bilgeliktir. Başkalarına hakim olmak kuvvettir, kendinize hakim olmak gerçek güçtür. Hayat bir dizi doğal ve kendiliğinden değişimdir, ona direnmeyin, bu sadece keder yaratır, bırak olan olsun, işlerin, istedikleri şekilde doğal olarak ilerlemesine izin verin. Gerçek bir gezginin sabit bir planı yoktur ve amacı varmak değildir. Konuşmadan önce düşün, gereği var mı, şefkat barındırıyor mu, kimseyi incitebilir mi, sessizliği bozacak kadar değerli mi? Çok bilen konuşmaz, çok konuşan bilmez, istekten arınmış ruh. Gizli olanı görür, hep isteyen ruh ise yalnızca istediğini. Başkalarına karşı zafer kazanan kuvvetlidir, kendi nefsine karşı zafer kazanan ise kudretlidir. Sadece kendiniz olmaktan memnun olduğunuz, kendinizi başkalarıyla kıyaslayıp rekabet etmediğinizde herkes size saygı duyacaktır. Gerçek her zaman güzel değildir, güzel sözler de her zaman gerçek değildir. Zaman sonradan yaratılmış bir şeydir, zamanım yok demek, istemiyorum demek gibidir.
En iyi savaşçı hiçbir zaman sinirlenmez. Kişi kendine inandığı için başkalarını ikna etmeye çalışmaz. Kişi kendinden memnun olduğu için başkalarının onayına ihtiyaç duymaz. Kişi kendini kabul ettiğinde tüm dünya onu kabul eder. Eğer depresyondaysanız geçmişte yaşıyorsunuzdur. Eğer endişeliyseniz, gelecekte yaşıyorsunuz demektir. Huzur içindeyseniz, şimdiyi yaşarsınız. Başkalarının ne dediklerini umursarsanız hep tutsak kalırsınız.